Dile gelse peygamber diye, mehilli gözyaşı Bedir dökmeye. Yas tutmuş bu gece Mekke Medine, hatırıma geldin nurlu efendim. Yas tutmuş bu gece Mekke Medine, hatırıma geldin nurlu efendim. Dirildi bekliyor Hazreti Hamza, seni çok seviyor Ömer'in başka. Ebu Bekir Ali'nin, Osman'ın aşkla bekliyor Bilal'in. Ya Resulallah. İkra denildi Nur Dağı'nda, peygamber oldu 40 yaşında. 571 yılında doğdu Muhammed Mustafa. 571 yılında doğdu Muhammed Mustafa. Ya Muhammed, ey can Ahmet, ya Muhammed, ey can Ahmet, sensin alemlere rahmet, sensin alemlere rahmet. Ya Muhammed, ey can Ahmet, ya Muhammed, ey can Ahmet, sensin alemlere rahmet, sensin alemlere Ahmet.
Efendimizin aline, ashabına, Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e, Ömer Efendimiz'e, Osman Efendimiz'e ve arkamızda bulunan Cenneti Baki ehlindeki sahabe-i güzine, mümin ve müminata selam olsun. Allah onlardan ebeden razı olsun ve Allah onların makamını âli eylesin. Ravza-i Mutahhara, Ravza yani Allah Resulü'nün burası mekanı, evi, yeri, yurdu, ashabın bulunduğu en güzel yer. Şerefil mekan filmetin, yeryüzünün en şerefli, en güzel beldesi şu anda bütün Müslümanların şu anda burada olmak istediği yerdeyiz. Ve sizin bedelinize, sizin temsilciniz olarak, sizin dualarınızın kabulü olarak bizler burada hepinize dua ediyor, selam gönderiyoruz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şu arkamdaki yeşil kubbeye dikkat edin. Şu kubbede görünen bir şey var. Tam tepesine bir delik yapmışlar. Bir kafes gibi. Küçük bir delik. Neden kubbeyi bu şekilde delmişler biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra, tabi burası daha sonra Osmanlı döneminde yapılıyor, tadilatı, tamiratı yapılıyor. Bu hale, son hale geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeşil rengi çok seviyor. Onu temsilen yeşil kubbe boyanıyor. Ama kubbe tamamıyla kapanıyor önce. Kapandığı sırada çok ilginç bir şey oluyor. Rahmet yağmıyor, yağmur yağmıyor. Kuraklık baş gösteriyor. Herkes duaya çıkıyor. Ya Rabbi Medine'ye rahmetini kesme. Ya Rabbi Medine'ye rahmet gönder. Ya Rabbi Medine'ye sağanak sağanak yağmur göster. Aman Ya Rabbi. Ama maalesef yağmıyor. Dualar cevap vermiyor. O sırada ulemalar toplanıyor. Diyor ki bunda bir iş var. Bu kuraklık hepimizi kavuracak. Sonra bir Allah dostu alim geliyor. Bakıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin üstü yeşil bir kubbe ile komple kapanmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karanlıkta bırakmışlar kabrini. Yani kabriyle sema arasındaki bağ kesilmiş. Bu bağın kesilme sebebiyle ulema diyor ki sen Resulullah'ın diyor mübarek kabriyle diyor gökyüzü arasındaki sema arasındaki bağı kestiğin için diyor Allah da diyor Medine'yi rahmeti kesmiş, çok mu? Sen diyor Resulullah'ın kabrine diyor ışıktan, güneşten, nurdan mahrum tutuyorsun. Onun kabrinin üstünü komple karanlığa bırakmışsın. Diyor bütün dünya karanlıkta olsa çok mu? Sen ona hürmeten diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gökyüzüne açılan kapısını, kabrin üzerindeki kapıyı aç. O zaman tekrar dua edin. Sonra diyorlar ki bu bir fikirdir, olabilir, deneyelim. Ve hemen kubbenin üzerine o deliği açmışlar. Açmakla beraber o gün diyor sağanak sağanak Medine-i Münevvere diyor rahmet yağdı, yağmur yağdı. Tabi bu bir rivayettir. Fakat böyle bir itikad etmekte de bir sakınca yoktur. En doğrusunu Allah bilir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tasarrufu vefatından sonra da devam ediyor. Mesela bir hadis-i şerifte ne diyor? Benim nübüvvetim 40 cüzdür. Bir cüzü ahir zamanda ümmetime rüya sadıka suretine gözükür. Öyledir ya. Bir bakarsın sen içkinin, kumarın, fuhşiyatın, birçok haramların günahının içindeyken bir bakmışsın ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gelmiş, seni rüyada irşad etmiş. O irşad, o tebliğ ile sen pişman olmuşsun, kalkmışsın ve İslamiyet'e yönelmişsin. Oluyor. Rahmet kapısı var. Babur Rahme.
Niye oraya rahmet kapısı demişler? Yine az önce anlattığım mesele Efendimizin döneminde olmuş. Biri geliyor bir çiftçi, ya Resulallah diyor, Medine Münevvere'de diyor kuraklık baş gösterdi, ekinlerim kurudu diyor. Dua et diyor, Allah diyor rahmetini göndersin, ekinlerimiz kuraklıktan çıksın. Diyor ki gökyüzünde diyor bir tane bulut yoktu. Şu anda da yok zaten. Anlatırken de böyle acayip bir hal yani. Bir tane bulut yoktu. Bir anda diyor Allah Resulü elini kaldırdı. Ya Rabbi demeye başladı andan itibaren diyor. Gökyüzünde tek bulut yokken sağanak sağanak diyor rahmet yağmur damlamaya, boşalmaya başladı. Fakat adam bu sevinçle ya Resulallah Allah razı olsun koştu çiftliğinin yanına. Kısa bir süre sonra koşarak geri geldi. Çünkü adam gidip gelene kadar hiç rahmet durmamıştı ve sağanak sağanak yağıyordu. Dedi ya Resulallah dedi, o kadar fazla yağdı, o kadar fazla yağdı ki dedi ekinlerim artık çamur olacak. Dua et dursun. Efendimiz daha elini kaldırmadan rahmet kesildi. İşte o duanın, o mucizenin gerçekleştiği yer olduğu için oraya mesela rahmet kapısı diyor. Ama beni duygulandıran bir şey var. Buraya geldiğimiz zaman da Osmanlı padişahlarını, halifelerimizi unutmamak gerekiyor. Neden? Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mescidin içinde Osmanlı oraya tadilat yaparken mesela o zamanlar oralarda hurma ağaçları var. Mekke'de de böyle olmuş. Hurma ağaçlarıyla Kabe'nin etrafı kapalı. Burada da böyle. O hurma kütüklerin, ağaçların olduğu yerler sökülüyor ve oraya aynı o kalınlıkta, o letafette, o zarafette ve o renkte olmak suretiyle oraya sütunlar yapıyor ecdadımız. Kâbetullah'ta da aynısını yapmış ve o hurma kütüklerini atmamış. Olduğu gibi defnetmişler. İnsan gömer gibi gömmüşler. Yani kırıp bir yere atılmamış o hurma kütükleri. Niye? Bu demişler evet hurma ağacıdır, kütüğüdür ama başkasının hurma ağacı kütüğüne benzemez. Bu Resulullah'ın evinin, ravzasının hurma kütüğüdür diye ona bile ecdadımız hürmet göstermiş. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri olsun, Sultan II. Mahmut olsun, birçok Osmanlı padişahı da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ravzası aydınlansın, gül koksun diye gül yağı kandilleriyle göndermişler. Şuranın şu gördüğünüz bu görkemli tadilatı, tamiratı, bu şemsiyeler vesaire var ya, bunlar da tamamen Osmanlı'nın bıraktığı mülk ile olmuş. Niye? Osmanlı Peygamber Efendimizin kabrinin ön tarafına, buralara hep külçe külçe altınlar diyor bıraktı. Ve diyor buranın tadilatında kepçeler vurulduğu sırada diyor yerlerden diyor altın çıkıyordu ve orada ecdat bir not bırakmış. Gün gelir de biz Osmanoğulları, Osmanlı Devleti zayıfa düşer, güçten düşer ve yenilir ve Medine'den çekilirsek ve o zaman biz burada olmazsak sakın diyor küffar eli açmayın. Size bırakmış olduğumuz bu sermaye ile Ravza-i Mutahhare'ye hizmet edin diyor. Ve ecdadımız buradan çıktığı zaman yerden çıkan yeraltı gömdükleri bu hazineler ile Mescid-i Nebevi'nin tadilatı, tamiratı yapılıyor ve bu hale geliyor. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kapısına, huzuruna şu arkada gördüğümüz yerde Cibril kapısıdır.
Gördüğünüz gibi önü duvarla kapalı. Sebebi şudur. Vahiy kesildiği için artık onun temsilen o kapıda kapanmıştır. Orası Bab-ı Cibril, Cibril kapısı. Cebrail aleyhisselam her zaman geldiği yoldan tekrar Peygamber aleyhisselatü vesselam huzuruna geldi. Ve ona şöyle sesleniyor. Ya Muhammed, dilersen Allah sana dilediği kadar ömür verecek. Ama dilersen Allah seni huzuruna alacak. Ve Peygamber aleyhisselatü vesselam bu haberi alınca Er-Rafikül Ala diyor cevaben. Yani beni yüce dosta götür. Beni Peygamber aleyhisselatü vesselam buyuruyor ki beni Rabbime götür. Çünkü El-Hüznür Refik diyordu. El-Hüznür Refik. Hüzün benim arkadaşım olur. Ne zaman söylüyordu? Miraç Nebevi. Miraç'tan döndüğü zaman aleyhisselatü vesselam hüzün benim yoldaşım olmuş demişti. Cebrail aleyhisselam ona Allah'ın onu davet ettiği ve huzuruna çağırdığı davetini alınca artık ölüm hak vaki olunca sevinçle karşılamış. Er-Rafikül Ala, beni yüce dosta götür diyordu. Azrail aleyhisselam içeri girdi. Artık emaneti Peygamber aleyhisselatü vesselam teslim edecekti. O sırada Hazreti Resulullah hanımlarıyla, Ayşe annemizle, Fatıma annemizle, kızıyla ne oldu? Helalleşmişti. Fakat Fatıma annemiz ağlamaya ve hüzünlenmeye başladı. Dedi ki kızım gel, yaklaş. Yaklaştı Fatıma annemiz ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun kulağına bir şeyler söyledi. O şekilde Hazreti Fatıma annemizin ağlaması durdu ve teselli oldu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdu ve resuluhu. Şehadet ederim ki Allah birdir, ben de onun Resulüyüm diyerekten Azrail aleyhisselama Peygamber aleyhisselatü vesselam burada ruhunu teslim eyledi. Daha sonra Hazreti Ayşe annemiz Fatıma annemize soracaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana ne dedi? Diyor ki Allah Resulü buyurdu ki kızım Fatıma hüzünlenme, ağlama. Çok kısa bir süre sonra sen de benim yanıma geleceksin. Ashabımdan, ailemden, ehli beytimden ilk gelecek olan sensin kızım Fatıma dedi. Ve çok kısa bir süre sonra Fatıma annemiz de Resulullah'ın peşi sıra ahirete intikal etti. O da vefat etti. Ve bir anda Hücre-i Saadet'in etrafı bir sessizlik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatıyla beraber sahabe-i kiram'a bu haberi Ayşe annemiz vermesiyle beraber Hazreti Ömer Efendimiz Resulullah'ın evinin kapısının önüne geldi ve şöyle söyledi. Ben şu anda tahammül edemiyorum. Resulullah'ın vefat ettiğini bana kimse söylemesin. Söylerse karşısında benim öfkemi bulur derken Ebu Bekir Sıddık Efendimiz karşısına çıkmış. Ey Ömer, sakin ol. Allah birdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vazifesini yapmış ve gitmiştir. Bizler ahirette buluşacağız diye Hazreti Ömer Efendimiz'i teselli etmişti. Ve o sırada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok küçük yaşından vefatına kadar onu gölgeleyen bir bulut vardı. O da bir gözyaşı şeklinde ileride 200 metre karşıda bir gözyaşı şeklinde o bulut yere yağdı. Daha sonra Osmanlı oraya unutulmasın diye Gamame Mescidi, Bulut Mescidi inşa etti.